I did what I had to do. Hey, that's just how it goes. I'm still coming back to you.
If I could take her down and run, then I call her. Cause she's standing drama, she know I call her. Call her. She kidding on the sun and then she order. Imagine me, imagine me now. I don't take her number, just don't think I call her.
Öyle mi?
Çok seviyor çünkü.
Çok seviyorum, evet.
Şimdi ona e, tahinle pekmez sürüp afiyetle tüketecek.
Elif.
I take her down to somewhere dread and naughty. Clear my system, I don't need no other. This is my persona, secret lover. She's the one I'm running with. She's the one I'm running with.
She's a killer, looking at ya. She's my type, very nice to meet ya. She's a killer. One look is all it takes. She's a killer. And she took my breath away.
Herkese merhaba. Konuşamadık. Şu an arabaya biniyorum size. Arabadayız beraber ve Ayşenur'la buluşmaya gidiyoruz. Bugün de günlerden bu arada cumartesi. Şimdi tabii bir telefon bağlamasyonu. İstanbul trafiğini artık çözdüm. Ama çok zor oldu benim için. Yani bu kadar bildiğiniz rally yani böyle full odak, full ya her şeyinizde hazır olmanız, her yeri izliyor olmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten hani bazen sizin hiçbir alakası olmuyor. Bu arada arabama kamera tutucu alacağım. Daha kameramı e, bu arada beraber yani bu kameramın siftah videosudur. Gerçekten çok garip ve o kadar mutluyum ki yani hem bir şeyler çekerken yani bilmiyorum. Bir de çok fazla böyle buraya geldiğimde işte eski fotoğraflara, kamera, dijital kamera fotoğraflarına ve benim normalde kullandığım dijital kameramın da şarjını kaybettim. Yani yanımda da getirmeyi unuttum. Bir daha gelince Sirkeci'den bulurum ama hani böyle bir yatırım olarak görüyorum bunu. YouTube kanalıma yatırım ve bir hobime yatırım olarak. Çünkü gerçekten hem video çekmeyi, editlemeyi çok seviyorum ve ileride kendimi de hani bunu hala yaparken görebiliyorken dedim.
Ay Ayşenur arıyor. Kesin geldi Ayşenur ve ben yolda. Yemin ederim. Neyse açıyoruz. Alo.
Aşkım, ben yanlışlıkla
Geldin mi?
Killer, romantic lover. There is no other.
Ben böyle yapıyorum.
Lover,
Hep şöyle kalp yapanları hiç sevmem.
I gotta see ya. Pulling up on you,
Ya bu ne ya?
nice to meet ya.
Ne olmuş, gelmek istememiş.
Ya sonra demiş.
Odanı topla.
Hı hı. Herkese merhaba. Şu an sizinle beraber akşam yemeğine hazırlanacağız. Işık pek düzgün mü bilmiyorum birazcık. Lütfen on sekiz yaşın altındaysanız içki içmeyin. Bugün gerçekten bu ara bende normalde olmayan bir şey başladı. Ya bu ara değil, yani bu yılın son dönemlerinde başlayan bir şey. Aslında ikinci yarısı diyebilirim. Ben de ay eğiliyor durmak da istemiyorum. Şöyle yapalım. Ben de bu yılın ikinci yarısı başlayan kötü huy e, FOMO. FOMO, yani Türkçesini bilmiyorum. Fear of missing out. Yani bir şeyleri kaçırma korkusu. Bir şeylerden aslında tam olarak geri kalma duygusu. Ve ben de bu o kadar yeni... Ay bu arada da dik durmak istiyorum. Sırf kameraya sığmak için dik durmuyorum. Ama annemin de <laughs> kızmasını dinlemek açıkçası kötü. FOMO başladı. Ben normalde çok fazla geri kalmaktan korkmuyorum. Yani geri kalmaktan kastım bir programa gitmemek. Ya mesela şey gibi şu an mesela neden İstanbul Boğazı'nda tek başıma hayatı romantize etmiyorum? Geri mi kalıyorum? Hani her şeyi yapabileceğini bilip bundan ya belki çok da doğru anlatmıyorumdur ama ben genel olarak hissettiğimden bahsedeyim. Yani FOMO kalıbına sokmayayım. Bir şeylerin ağrı yani hani yirmilerini yaşamak vardır ya. Hani yirmiler, üniversiteler, gezmekler, bir şeyler. Şu an e, ay ben fokusta değil miyim? Şu an onu yapmıyor korkusu yaşıyorum. Mesela büyük kız arkadaş grubum yok abi. Zaten sebebini biliyoruz ama yani <laughs> gerçekten dün bu arada şöyle bir şey söyledim ve sesli söyleyince daha da mantıklı geldi bana. Benim hani ben gerçekten zaten e, aynı anda beş kişiden fazla arkadaş olamıyorum. Çünkü ben her düşündüğünü söyleyen bir insanım. Her, belki burada çok böyle bir yani sonuçta çok sizinle benim ilişkim mesela şunu bu benim hitap ettiğim seninle ilişkim bizim iki mi ilişkimiz var şu an. Sen beni dinliyorsun.
Değil mi? Ama benim e, genel olarak ben her hissettiğimi söylerim ve çok çevremdeki insanlar böyle olmadığında bu onların arkamdan konuşmasına benim de sinirlenmeme sebep olur. Ama mesela geçen hafta Ayşenur'la buluştuğumuzda şöyle bir şey dedi. Hani ben gerçekten e, sevdiğim insanlara sinirleniyorum. Hani şu ana kadar çok böyle umurumda olmayan insanlar da benimle kavga etmeye çalışıyor ama benimle kavga etmek gerçekten zor. Hani kötü bir şey. Hani değmeyecek bir şey. Gerçekten. Bunu yapmak istemiyorum. Olayını ve her insana ailemmiş gibi davranma olayını yok ettim yani. Kesinlikle hak eden ve hak etmeyen ayrımını daha iyi yapabilmeye başladığıma inanıyorum. Ve bu bence güzel bir şey. Hayatımda güncel olarak pek bir şey olmuyor. Yani bu fear of missing out dışında hani e, açıkçası gerçekten çok şükür. Hatta şu son zamanlarda e, verdiğim kararların doğruluğunu hissediyorum. Genel olarak böyle mesela hayatımda böyle bir anda böyle çok fazla şeyin farkına varmaya başladım. Hani iyi ki bunu yapmışım, iyi ki şunu yapmışım. Hani iyi ki şuna cesaret etmişim diyorum ve günün sonunda bazı beni üzen şeyleri de böyle diyorum. Çünkü hani cesaret etmek çok özel bir şey ve benim eskiden hiç yapmadığım bir şey. Bu arada bu Beaulis pudra e, bence Charlotte Tilbury pudrayla yarışır. Ben ilk paramla Charlotte Tilbury pudra aldım kendime. E, ve <laughs> yani bence bu da çok güzel. Sizin de kaşlarınız gerçekten bu kadar vahşi mi bilmiyorum ama benim kaşlarım hani utanmasa göz kapağımda çıkacak yani. Akademik başarı hakkında konuşmak istiyorum ve akademik başarı hakkındaki fikirlerim. Akademik başarıya genel olarak bel bağlayan bir kesimiz. Bu zaten hem Türkiye'de yaşamamızla alakalı olan bir şey. Çünkü e, bütün başarı, test e, ve ezbere dayalı bir eğitim sisteminin sonucunda insanlar ve hepimiz birbirimize yarıştırılıp bir sıralamaya girip hayallerimize kavuşmaya çalışıyoruz. Her yani lise sınavı mesela, lise sınavı böyle, üniversite sınavı böyle, yani utanmasalar ortaokula geçerken de yapacaklar. Yani bunun getirdiği bir mentalite var. Hani iyi yanları, kötü yanları da mevcut bu arada. Bunun getirdiği bir mentalite var. Yani insan gerçekten böyle bir şey oluyor. Hep bir yarışta hissediyor kendini. Açıkçası ben öyleyim. Şu an üniversitede mesela hani hiç Türk eğitimi almamış insanlar var hani. Hiç böyle bir eğitim bazından gelmemiş insanlar hiç kendilerini öyle hissetmiyorlar, biliyor musunuz? Yani onu fark ettim. Mesela İrlandalı arkadaşlarımın kendi bölümümden hiçbiri böyle hissetmiyor. Hiçbiri böyle şey olmuyor hani sanki bir yarıştaymış, atlı kovalıyormuş gibi hissetmiyor. Ki ben genel olarak kendimi karşılaştıran veya bunu hani insanların kötülüğünü isteyen bir biçimde bir yarışta gibi hissetmiyorum.
Çünkü ben hep böyle, yani kendimi çok insanlarla karşılaştıran biri olmadım hiçbir zaman. Şöyle söyleyeyim, benim yaptığım şöyle bir taktik var. Bundan bahsetmek istiyorum. Şu an siyah göz kalemi arıyorum. Ben geçen sene bir dönemler gerçekten birazcık mental olarak kendimi çok zor bir dönemden geçtiğime inanıyorum. Bunun sebebi de kendimi çok zorluyordum akademik olarak ve zorlarken insanlarla kendimi karış-, karşılaştırıyordum. Hani bu kütüphanede bu benden daha mı çok çalışıyor, ediyor falan gibi ama hani üniversite bir yarış değil. Ama ben sadece bunu kendi içimde yapıyordum bu arada. Hiç böyle not paylaşmama, insanları eleme gibi bir huyum yoktur yani. Öyle anlaşılsın hiç istemem. Ben kendi içimde kendimi yiyordum. Ve bir tane ses kaydı kaydettim. Artık bunun böyle benim hayatımı etkilediğine inandım. Ve ses kaydında böyle şey diyorum hani kendime. Ben kendimi kimseyle karşılaştırmıyorum. Herkes kendi yolculuğunda. Çünkü birini kendine karşılaştırmak kolay. Onun hayatını hayal etmek. Hani belki olmayan bir şeyi karşılaştırıyorsunuz. Bunun bile farkına varamıyorsun ama ben hani derim ki o ses kaydında ben kendi işte hani hayatımı yani yolumu kimseyle karşılaştırmıyorum. Kimsenin hayatını bilemem. Ben kendi kendime odaklanıyorum gibi bir şey söylüyorum ve ben o ses kaydını birkaç ay her sabah dinledim. Hani böyle uyanırsınız, tam gözünü açamazsınız, tuvalete gidersiniz, böyle telefon elinize alırsınız ya. Ben daha telefonda hiçbir şey girmeden bu ses kaydını dinledim. Ve bu çok işe yaradı. Gerçekten söylüyorum, çok işe yaradı. Yani şu an böyle e, şimdi ikinci dönem başlıyor. Hani okulun son dönemi ve hani zor. Hani ikinci dönem de zor, birinci dönem de, her dönem zor hepimiz için. Ama eğer gerçekten kendinizi birileriyle fazla fazla karşılaştırdığınıza inanıyorsanız bu taktiği veriyorum. Çünkü bende gerçekten çok işe yaradı. Hani bir şeyleri kaçırıyormuş hissi. Ee, akademik olarak kendime güvenmeme, kendimi karşılaştırmak, bu da kendime güvenmememden geliyor belki. Ee, ve genel olarak kendi hafızama, hatırama, hislerime ve kararlarıma böyle şüpheyle yaklaşıyorum bazen. Yani bazen hayatımdaki yetişkinin ben olduğunu unutuyorum sanırım. Sene böyle iki bin yirmi dört geride bıraktıklarım ve olanlar gibi bir video çekmişim. Daha doğrusu bir videomda bahsediyordum. Şu anda aklımdayken biraz bahsedeceğim. Geride bıraktığım çok arkadaşım oldu bu yıl. Çünkü çok ekstraordiner olaylar yaşadım. Bana bir şeyler öğretmiş olan. Şikayet etmiyorum. Asla şikayet etmiyorum. Bunun dışında daha çok bir şeyler denemek istiyorum. Ee, bu aslında dönemden döneme değişiyor yani. Bazı dönemler gerçekten bir şeylerde sevdiğim şeylerin olduğunu kendime hatırlatmaya ve başka bir şeylere odaklanmaya mesela ihtiyacım oluyor hayatta. O zaman mesela zaten yapmayı sevdiğimi bildiğim, beni iyi hissettirecek şeyler yapıyorum. Ama e, bazen de tam tersi yeni bir şeyler denemek gerekiyor ve bence benim şu an yeni bir şeyler denemem lazım.
Hatırlıyorum. Emma ile konuşurken bunu söylemiştim. Bir şeylerden ilham almakla bir şeyleri ah ben niye yapmıyorum düşüncesini ayırt etmek. Ve bunun ben niye yapmıyorum gerginlik kısmına geçince kendimi durdurmayı bilmek yani. Şimdi Week'te bunlar yapıyor, bunlar giymiş. Ben niye bunu giymiyorum? Abi öncelikle sen e, öğrencisin. Tamam mı? Hani senin hayatın şu an bu değil. Sakin ol. Çok sıcak şu an. Bu arada Dublin'in soğuğuyla İstanbul'un soğuğunun alakası yok resmen. Başka kazandığım çok güzel bir özellik. Ee, Emma'nın bir lafı vardır. Buradan size de söyleyeyim. Gerçek her zaman ortaya çıkar. Tamam mı? Ve buna çok inanarak yaşadım. Ya benim aklımda bu arada daha dün mesela. Yani aşırı böyle hani yine saçma şeyler duyuyorum, ediyorum. Gerçek olmayan önüne geçmeye çalışıyorum belki ama hani gerçek her zaman ortaya çıkar.
Why you always doing that? Breaking up with me, then making up just to make me mad. I think that you taste like rock candy, sweet like peaches, leave me all sandy. Why do you leave me with watercolor eyes?
Woo! Bu arada
Young love don't always last forever. Wild horses can.
aldığım şeyleri göstereceğim. Ben bunu insanlar yaptığında pek izlemiyorum ama ben normalde yani böyle alışveriş yapmam toplu olarak. Yani bir şey görüp alırım veya alışveriş yapmak için çıkmam. Öyle çıktığım için çok başarılı oldu. O yüzden göstermek istiyorum. Bunu TikTok'ta bir kızda gördüm ve teşekkür ederim. Ama videosunu silmiş. Ama ben hatırladım bu pantolondu. Bershka'dan böyle bir pantolon aldım. Hani aslında bu biraz şey gibi böyle e, Kylie Jenner bir tane Acne Studios çekimine katılmıştı. Pantolon böyle bunun daha kirli gözükeni biraz yırtıklı hali gibiydi. Biraz ona benziyor. Yani kirli bu da yani. İlla bir şey benzetmek istediğim için benzettim. Ama böyle. Kodunu vereyim. Kodunu okuyorum arkadaşlar. elli yirmi beş üç yüz elli iki dört yüz otuz iki. Kod. Böyle bir uzun kollu aldım. Zara'dan aldım bunu. Bende vardı zaten. Bunu beğenmiştim. Bunu aldım. Bu da dört yüz, yani kırk dört yirmi dört sekiz yüz iki yüz. Bunda da grisi vardı bende. Birkaç ay önce Zara'dan almışım. Onu Dublin'de çok giydim ve çok böyle layer etmelik bir şey. Mesela bu eteğimin üstüne de çok güzel olur. Ee, bunun da kodu Bu Pull and Bear'den bu arada ve kodu sıfır üç altı yüz elli üç. Temizlik bezi, bu Domol wipe'lar. Bunları Dublin'e götürmek için aldım bu arada. Çünkü ben bunları çok seviyorum. Çok güzel temizliyorlar ve bunun yeni bir versiyonu çıkmış. Kendimi çok böyle ev hanımı hissettim. Yani çok gururlu bir şekilde. Çünkü bunları görünce heyecanlandım. Bu böyle yer silmek için olanı. Ve benim Dublin'deki evimin yerleri şey taş, o yüzden. Şampuanı aldım. Ben bu şampuanı çok seviyorum. Benim saçımı aşırı soruyorsunuz. Nasıl bu kadar parlak falan. Yani genelde bunu kullandığımda çok soruluyordum mesela. Ben bu şampuana bayılıyorum. Ee, şu an Dublin'e başka bir şampuan... Bunları hep Dublin'e götürmek için aldım bu arada. Başka bir şampuanım açık ama illa bitecek. Bir de oralardan böyle insan ihtiyacı olduğu bir şey alırken içi acıyor. O yüzden de buradan böyle alırken daha görmüşken almaya çalışıyorum.
Us together, so what if you taste just like heaven? That don't make it right. Hot summer and cold watermelon. Your love stings like blood in a lemon. Why you leave me with watercolor eyes?
You can't do that. Oh, come on, Mike.
Watercolor eyes, watercolor eyes, watercolor eyes.
Hayır.
That don't make it right. Why you always doing that? Playing guitar while I'm sleeping, acting like a brat.
Bugün saat kaç? Ee, O S L çekimi yapıyoruz.
I think that you're sweet like rock candy, warm like beaches that leave me sandy. Why you leave me with watercolor eyes?
Yapıyor musun?
Young love don't always last forever. Wild horses can keep us together. So what if you taste just like heaven? That don't make it right. Hot summer and cold watermelon.